Affetmek bir güç göstergesi midir? Başkalarının acısını emerek e, ilahi bir rol üstlendiğini zanneden, sürekli hataları affederek e, kendi frekansını yükselttiğini, insanların frekansını yükselttiğini, kolektifi şifaladığını düşünenler var. Acınızı kutsallıkla karıştırıyorsunuz. Başkasının acısını emerek e, aslında sadece kendi frekansınızı düşürdüğünüzü söylesem e, ve bunun gerçekten düşük bir bilinç seviyesi, kölelik olduğunu belirtsem, hatalarını sürekli affettiğiniz insanlar ise gün geliyor bir bakıyorsunuz ki e, arkanızdan işler çevirmiş, sizi aldatmış, aslında hiç sevmemiş, belki düşmanlık beslemiş olan, e, sizin sevginizi hak etmeyen insanlar olabiliyor. Aslında sizin bu tavrınız ta aile geçmişinize dayanıyor olabiliyor. Çoğunlukla duygusal empatların aile geçmişlerine baktığımda e, şunu gözlemliyorum. Ailede belki anneyi üzen bir baba ya da tam tersi ve buna ses çıkarmayan, haksızlıklara tahammül eden, aile birliği dağılmasın diye sessiz kalan, sürekli affeden bir ebeveyn olabiliyor. Ve burada kişi aslında bilinçaltında şunu kodluyor. Ben affedersem o sevgi ortamını devam ettiririm. İşte bu kod her şeyin başlangıcı. Bu nedenle belki de bir gün önüne gelen o gizli narsistleri, manipülatif insanları, kazık atanları sürekli affetme eğiliminde olabiliyor. Bunun sebebi de bilinçaltı aslında ta ebeveynlerden gelen o konuyu yeniden sahneleyerek çözüme ulaştırmayı umuyor. Ve bu empat insanlar o kadar çok affetmek zorunda kalabiliyorlar ki o sevgi kırıntılarını birazcık olsun tatmak ve içlerindeki o eksikliği gidermek için sürekli hata yapan insanları affediyorlar ama gün geliyor eninde sonunda affetmekten vazgeçmek zorunda kalıyorlar. İşte bu bireyselleşmenin eşiğidir. O anda sadece başkalarının maskeleri düşmez, sizin de maskeniz düşer. Bu sevgi açlığıyla nasıl da kendinizi harcadığınızı, emeklerinizin heba edildiğini, sevilmediğinizi görürsünüz. Gerçek taleplerinizi iletemeyecek kadar hassas olduğunuzu fark edersiniz ve bu size utanç verir. Size ihtiyacı olan herkesin aslında sizin ilginizi hak etmediğine uyanırsınız. Azıcık sevgi için nasıl da ahlaksızlıklara izin verdiğinizi, duvarlarınızı yıktığınızı, aldatıldığınızı, kandırıldığınızı, sağlığınızda nasıl oynandığını, paranızın nasıl da kaçırıldığını, sömürüldüğünüzü fark edersiniz. Değişmeyi reddedenleri affetmediğinizde size soğuksunuz diyecekler.
Ama siz aslında soğuk değilsiniz. Siz artık bilinçlisiniz. Artık bazı insanların sevgiyle değişmeyeceğine net olarak uyanmışsınızdır. Terk edilme korkusundan kaynaklı bağımlılığınızı görmüşsünüzdür ve kurtarıcı rolünden vazgeçmişsinizdir. Onların maskesini düşürmüşsünüzdür. Sizin netliğiniz onların maskesini düşürmüştür. Sınırları net çizmişsinizdir ama burada da başka bir şey olur. Keder. İnandığınız o fantastik dünya, aşık olduğunuz potansiyel ve o bir türlü gelmeyen vaadin yası üzerinize çöker. Koşulsuz sevginin onları iyileştireceği fikrini toprağa gömmek zorunda kalırsınız. Tam o anda bir şey olur. Siz dirilirsiniz. Ölen ruhunuz dirilir aslında. Bu bireyselleşmedir, kendini bilmektir. Ve bu ışıkla olmamıştır. Bu kendi karanlığını, gölge yanlarını başkasında aynalayarak gerçekleşmiştir. Ve bu noktadan sonra empat korkutucu bir hale gelecektir. Zarar vereceği için değil, zarar verilmesine artık izin vermeyeceği için. Ve artık başkalarının negatif yanlarını emen biri değil, dönüştüren biri olarak meydana çıkar. Artık terk edilmemek için affetmeyi bırakır. Affedilmeyi isteyenlerin aslında uzlaşma değil, kontrol aradıklarını fark eder. Siz asla başkalarına yem olmak için dünyaya gelmediniz. Başkalarının frekanslarını yükseltmek için de dünyaya gelmediniz. Siz kendi potansiyelinizi dünyaya ışık olarak yaymak için geldiniz. Size sen aynı değilsin, soğudun, zalimsin, bir garipsin falan diyecekler. Uyanmanın bedeli budur. Hala rüya görenler tarafından yanlış anlaşılmak. Bırakın uyusunlar. Hakikat şu ki şifa her zaman nezaketli değildir. Her zaman affedicilikle gelmez. O yalancı, maskeli insanlar size baktığında artık kendi gerçek yüzleriyle karşılaşmak zorunda kalırlar ve gerçek şifa böyle başlayacaktır. Kendinize saygınız onları titretir ve onları da kendine getirtir. E, uyanış için tetikler. Empat sevgiden vazgeçmez. Empat hak etmeyenlere sevgi ve kurtarıcılık vermekten vazgeçer. Artık doğru sebepten dolayı affetmeyi öğrenmiştir. Ve bilir, sevginizi hak edenlerin sizin affınıza ihtiyaç olacak hareketleri olmaz. En büyük affediş onlara değil, kendinizedir. Sevgiyle.